Evet, biliyoruz ki veteriner fakültesinin olmazsa olmazı hayvan sevgisi. O yüzden bu videonun <laughs> girişinde de böyle başlamak istedim aslında. Hayvan sevgisi çok önemli. Bunu birinci sıraya bence ekleyebiliriz tercih yaparken. Eğer e, emin değilseniz, işte ben hayvanlardan korkuyorum, ben işte yaklaşabilir miyim e, gibi sorularınız varsa bunu iyi tartmanız gerekiyor. Evet, bunu çözebilirsiniz. Evet, bununla ilgili bir sorun çıkmayabilir daha sonrasında. Ama bu bir net değil. Yani bunu ben de başkası da size söyleyemez. O yüzden her zaman söylediğim şey şu veteriner fakültesi için, aslında bütün fakülteler için. Birincisi kişi kendini tanımalı. Yani hepimiz önce kendimizi tanımalıyız. Mesela ben sayısaldan girdim ama fakülte sayısal değil. Çünkü neredeyse çok az hesaplama yapıyoruz. Sadece şunu unutmayın, analitik zeka gerektiriyor. Yani sayısal değil demek de doğru değil aslında. Sayısala düşünmeye yatkın olmak diyebiliriz. Yani sırf ezber yaparak fakülteden mezun olduğunuzda, ikna kabiliyetiniz olmadığında, işte bir şeyleri birbirine bağlama yeteneğiniz olmadığında hekimlik yapamazsınız. Çünkü bir dersi öbür derse düşünerek bağlamanız gerekiyor. Birbiriyle e, bağdaştırıp konuları öğrenmeniz gerekiyor. Bu yüzden hem sayısal hem e, eşit ağırlık ya da sözel diyebiliriz ders ve fakülte için. Genel olarak derslerin zorluğunu bilmeniz gerekiyor. İşte zorluklarla baş etmek önemli. İşte uygulamalar, bunları yapabilmeyi göze almanız gerekiyor. Uygulamaları yaparken hocalarınızdan rica edebilirsiniz. İşte ben bazı şeyleri yapmak istemiyorum gibi. Ama genelde temel şeyleri yapmak zorundasınız. Mesela yılan tutamıyorum. Kimse size zorla yılan tutturmaz. Ama e, hani temel yılanla ilgili bilgileri bilmeni bekler. Ya da başka bilgileri bilmeni bekler. Bu bu şekilde ilerler. Daha sonrasında e, ikinci seçenek olarak üniversiteyi ve şehri tanımak. Kişi kendini tanıdı, bir. İki, üniversiteyi, şehri tanıdı. Üniversiteyi nasıl tanırsınız? İşte okuyan kişilerle, benimle, başkalarıyla konuşuyorsunuz. Bu şekilde tanırsınız ama üniversiteye gidip imkanınız varsa gidip görün. İşte üniversitenin olanaklarını internetten araştırın. İşte okulların paylaşım siteleri oluyor, onlara bakın. Daha önceki mezunları nelerde çalışmış, neler yapmış onları izleyin demiştik zaten daha önceki videolarda da. Bunları da bildiniz. Buralara kadar her şeyi yaptık. Zaten bunları konuşmuştuk daha öncesinde de. Şehri tanıyorsunuz, üniversiteyi tanıyorsunuz. Üçüncü sıra. Yurt dışında, orada, burada, nerede çalışmak istiyorum? İngilizce mi çalışacağım? Yani İngilizce mi okuyacağım? Yoksa Türkçe mi okumalıyım? Bu soru geliyor. Bunları kendiniz yine ileriye dönük. Riske atmak istemiyorum. Yurt dışı da olabilir benim için diyorsanız İngilizce tercih edilebilir. Ama bölüm okuması zaten zor. O yüzden biraz zorlu geçebilir. Ee, Bursa yüzde otuz İngilizce, Ankara ve İstanbul yüzde yüz İngilizce bölümleri bulunmakta. Şu anda İstanbul akredite, daha sonrası bilemeyiz. Ankara akredite, aynı şekilde Bursa'da öyleydi en son. Bu, bu şekilde ilerliyor. Akreditasyon sistemi de internette bulunabiliyor. Onun dışında bunları tercih yapacağız. Bunların hepsini öğrendik. Tamam, artık kılavuz yayınlandı. Tercih sıralamalarımızda puanımıza baktık. Başkalarının puanlarının sıralamasına geçen senelere baktık. Bu sene çok önemli bir trik nokta var. Kontenjanlar düştü. Kontenjanlar düştüğü için sıkıntılar çıkabilir. O yüzden tavan ve taban puanlarıyla beraber sıralamalara da baktık. yirmi dört tane tercih yapabiliyorsanız yapın.
Veteriner Fakültesinde zaten o kadar tercih denk geleceğini zannetmiyorum ama şöyle bir sıralama yapın. İstediğiniz okulları yazacaksınız ya. İlk iki tanesine giremeyeceğiniz okul da bence yazılabilir. Ben kendi yaptığımdan anlatıyorum. Bir hani eğitmen değilim sonuçta ama e, bunu anlattığım arkadaşlarım, işte kardeşlerim, daha önce konuştuğumuz insanlarla da faydasını gördük. Bu yüzden bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Sonrasında kendiniz kazanacağınızı emin olduğunuz yeri yazıyorsunuz zaten. Sonra aşağı doğru hiç istemediğiniz okulu yazmayın arkadaşlar. Mutsuz olursunuz. Ha şu var. Yatay geçiş yapabilirim. Düşünüyorum. Kesinlikle yazın o zaman. Ama yatay geçişinde zor olduğunu, çok çalışmanız gerektiğini, kesin olmadığını, hiçbir şekilde okuyamam dediğiniz şehri de tabii ki yazmayın. D G S ile yazacaklara, iki yıllık yazacaklara da şöyle, istediğiniz okul yine başarılı bir okul olsun. Orada da kendinizi geliştirerek çıkın ki veteriner fakültesine katkı olsun. Sonra D G S çalışırken Türkçe matematik zaten o ayrı olacak. Çalışacaksınız. Bunun dışında tercih listenizde oluşturdunuz, sıraladınız. Ek tercihler en kötü. Bunları da asla yapmamazlık yapmayın yerleşemeyenler. Ama ben inanıyorum ki çalıştınız, çabaladınız. Bu sene olmadı, öbür sene illaki olacaktır. Sadece kendinize inanmalısınız. Vazgeçmemelisiniz. Kendinizi tanımalısınız ilk söylediğim gibi. Tercihler sırasında da, sonrasında yapmak istedikleriniz sırasında da. Son olarak Veteriner Fakültesi İstanbul Üniversitesi için konuşacağım şimdi de. İstanbul Üniversitesi'nin belli sorunları vardı. Yıkımlar olmuştu, deprem olmuştu, işte e, binamızdı. Bir hastane binamız tamamlandı. Avcılar'dayız. Gayet mutluyuz, çalışıyoruz. Aktif olarak görünürde. E, Instagram'dan da paylaşıyorum sürekli. E, yeni binamız, dersliklerimiz olacak. Hala yapılmakta. E, ama şu anda zaten halihazırda kullandığımız Avcılar'da dersliklerimiz var. Onun dışında laboratuvarlarımız, evet Hadımköy'e gittiğimiz hala laboratuvarlarımız var ama onlar da taşınacak diye biliyoruz. Daha sonrasında bu yıl olur, seneye olur, onlar belli değil. Ee, Bunun dışında İstanbul Üniversitesi için uygulamalarımız üçüncü sınıftan itibaren başlıyor. Çok yoğun uygulamalar, tabii ki temel bilimlerin uygulaması birinci, ikinci sınıftan başlıyor ama hekimlik için genelde soruyorsunuz onlar. Yaban hayatıyla evet ilgileniyoruz. Çok güzel bir yaban hayatı eğitimi alıyoruz. Bunun dışında çiftliğimiz var. Bunlar zaten sosyal medyada da çok görülüyor. Hem yaban hayatı hem çiftlik hem diğer alanlar. At çalıştığımı bilenler soruyor, atınız var mı? Dönem dönem atlarımız geliyor, gidiyor. Meslek Yüksekokulu'nun atlarıyla etkileşimde olabiliyoruz. Bunun dışında İngilizce bölümünden şu anda okuyan arkadaşlar memnun diye duymuştum. Hani ben kendim okumadığım için ona net bir şey söyleyemem ama bu böyle. Onun e, akıbetinde İstanbul Üniversitesi'nin İstanbul'da olmasından, yani Cerrahpaşa e, hakimiyetinde olmasından, işte belli şeylerin değişmesinden çok etkilendik her zaman.
Ama bu etkilenmeler güzele de evrildi. Ben her zaman söylediğim gibi kişi kendi çalışırsa İstanbul, Ankara ya da başka bir üniversite, belki puanınız yetmedi, işte daha uzakta imkanları diğer büyük şehirlere göre daha az olan şehirlerden mezun oldunuz. O zaman da kişinin kendini geliştirmesi. Bir sürü dernekler var, kongreler oluyor, öğrenci kulüpleri oluyor. Hepsine katılın, hepsine ilerleyin. Ve bu video sadece tercih danışmanlığı değil ya da okul tanıtımı gibi değil de genel bir video olsun istedim. Ee, onun dışında sorularınızı bu videonun altına da yazabilirsiniz. Ee, umarım gittiğiniz üniversitelerde memnun kalırsınız, mutlu olursunuz. İstediğiniz kalbinizdekilere göre e, üniversitelere yerleşirsiniz. İstanbul'a gelecek arkadaşlara e, başarılar dilerim e, <laughs> şimdiden. Bazen zorlu bir süreç geçebiliyor ama hocalarımız çok iyi. Çok güzel dersler, çok yoğun ve donanımlı dersler alıyoruz. Kendi üniversitem için konuşacak olursam. Ve uygulamalarda hocalarınızın peşini bırakmayın. Sorular sorduğunuz zaman çok güzel yanıtlar alıyorsunuz. Hepsiyle çalışmak çok keyifli. Bütün alanlarda, bütün derslerde çalışırken soru sorun. Ee, soru sormanızı zaten istiyorlar. Ve sınavlardan da çalışırsanız geçersiniz. Yapamayacağınız hiçbir şey hiçbir zaman olmaz. Hepinize başarılar dilerim. Kazananlara da, daha sonra tekrar gireceklere de, bu sonra yıllar sonra izleyeceklere de hayalleriniz gerçek olsun.